ABC bir üçgen. DE doğru parçası ile BC doğru parçası birbirine paralel. K iç teğet çemberinin merkezidir. Çevre ADE, yani ADE üçgeninin çevresi 20 cm. Verilenlere göre BC kenarının uzunluğu BC'nin en büyük tam sayı değeri kaç santimetre? Yani BC kenarının en büyük uzunluğunun alabileceği en büyük değer kaç santimetredir? Bizden bunu istiyor arkadaşlar. Şimdi bakın burada kilit nokta şu. K iç teğet çemberinin merkezidir. Bir üçgende iç teğet çemberinin merkezi ne demektir arkadaşlar? İç teğet çemberinin merkezini görüyorsanız iç teğet çemberi üçgenin iç açıortaylarının kesişim noktasıdır. Yani o halde burada B açısının açıortayını çizdiğim zaman ben K noktasından geçecek. Yine C açısının açıortayını çizdiğimde K noktasından geçecek ve yine A açısının açıortayını çizdiğimde yine K noktasından geçecek. Yani bu üçgenin 3 tane iç açıortayı K noktasında, yani iç teğet çemberinin merkezinde kesişmiş olacak. Peki bildiğimiz bir şey daha var. Bakın burada ne diyor? DE doğru parçası paraleldir BC doğru parçası. Tamam. Şimdi gelelim. BK bir açıortaydı. Gelin buraya alfa açısı diyelim. Yine burada bakın CK bir açıortaydı. Gelin buraya da teta açısı diyelim. Tamam. Pekala. Yine aynı şekilde yukarıda AK'de bir açıortay değil midir? Evet, açıortaydır. Pardon, onu da şöyle çizelim. Şöyle belirtelim. Şimdi bakın DE paralel BC. Şimdi bu paralelse şuradaki çizeceğim uzunluğa Z'ye bakın. D, K, B, C. Yani bir Z kuralı var. Yani bu paralel, bu DE ve BE paralel. Buradaki alfa açısı ile şuradaki açı birbirine eşit olacaktır. Burası da alfa olur. Pekala, devam ediyorum. Buradan bir Z çıkarabilir miyim? Bakalım. E, K, C, B. Bakın buradan da bir Z çıktı. O halde buradaki teta açısı buradaki E, K, C açısıyla aynı açıdır. Buraya da teta diyorum. Şimdi arkadaşlar gelin buradaki DK uzunluğuna X, KE uzunluğuna da Y diyelim. Tamam. Pekala, o zaman şurada bakın şu BDK üçgeninde BD uzunluğuyla DK uzunluğu birbirine eşit olduğundan ve açıları aynı olduğundan uzunluklar birbirine eşittir diyebilirim. O halde burası da x olacaktır. BD uzunluğu yine aynı şekilde bakın CKE üçgeninde buradaki teta açısı, teta açısı açılar birbirine eşitse kenarlar da birbirine eşit olacaktır. O zaman burasına da y uzunluğu diyebilirim. Pekala. Elimizde ne kaldı? AD ve AE'yi bulmak kaldı. Pekala, AE ve AD'yi nasıl bulabiliriz? Bakın burada AK bir iç açıortay mı? İç açıortay. Biz iç açıortay teoreminden şunu söyleyebilir miyiz arkadaşlar? AD uzunluğu bölü AE uzunluğu, ADE üçgeninden bahsediyoruz, eşittir. Açıortayın tabanda ayırmış olduğu oranlar x bölü y. O halde ben AD uzunluğu şöyle diyebilirim. Bakın XK, YK. Sonuçta buradaki oranın katları şeklinde olması gerekmez mi? Evet, buradaki oranın katları şeklinde olması gerekir. O halde ben buradaki uzunluğa da AD uzunluğuna da XK, AE uzunluğuna da YK şeklinde yazabilirim. Pekala. Bize bir bilgi daha verildi. Denildi ki ADE üçgeninin çevresi 20 cm. Peki elimizdeki kenar uzunluklarına bakalım. XK, YK, X ve Y. Gelin bu uzunlukları bir toplayalım. 20 cm verilmiş. Buna bakalım. O halde şimdi bakıyoruz. Çevre ADE eşittir XK artı YK artı X artı Y. Tamam. Bunların hepsini toplarsak ne olacaktı arkadaşlar? 20 uzunluğu çevresi 20 santimetreydi. 20 eşittir. Bakın şuradaki XK artı YK, K parantezine aldığım zaman K çarpı X artı Y artı X artı Y. Buradaki X artı Y'miz var. Peki yine aynı şekilde şurayı X artı Y, X artı Y parantezine alabilir miyim? Evet, alabilirim. O halde 20 eşittir X artı Y çarpı <clears throat> K, X artı Y'nin olduğu yerde hiçbir şey yok. O zaman buraya da 1 yazıyor. X artı Y çarpı K artı 1. Pekala. Bu elimizde verilmiş olan bir eşitlik. Bu şekilde elimizde kalsın. Buna diyelim ki yıldız. Peki.
Başka ne yapabiliriz? Biz ne istiyoruz? BC'nin alabileceği en büyük tam sayı değerini istiyoruz. Bakın burada ABC üçgeni. ABC bir üçgen. Pekala. Biz üçgende kenar uzunlukları ile ilgili bağlantıları nasıl, kenarların uzunlukları arasında bir bağlantı vardı. Biz ona ne diyorduk? Üçgen eşitsizliği. O halde ben BC'yi arıyorsam AB eksi AC'nin mutlak değeri uzunluğu, mutlak değeri küçüktür. Yine BC kenarının uzunluğu küçüktür. İki kenarın diğer iki kenarın uzunlukları toplamı. Peki bize lazım olan şeyi yazalım şimdi. A, B, C üçgeninde üçgen eşitsizliğinden yola devam edecek olursak bakın burada AB uzunluğundan AC uzunluğunu çıkardık. Bu tabi bunların mutlak değerleri küçüktür. BC kenarının uzunluğu o da küçüktür. Ne olacak arkadaşlar? AB uzunluğu artı AC uzunluğu. Peki BC'nin alabileceği en büyük tam sayı değerinden bahsediyoruz. Yani BC şu iki kenarın uzunluğundan küçük olacak. O halde bize lazım olan kısım şurası. Biz burayla ilgileniyoruz şimdi. Şimdi gelin <clears throat> buraya göre işlemimizi yapalım. BC uzunluğu küçüktür. AB uzunluğu ne kadar arkadaşlar? X artı XK artı peki AC uzunluğu ne kadar? YK artı Y. Tamam. Yine BC uzunluğu küçüktür. X ve Y'leri bir tarafa alayım. X artı Y artı XK artı YK. Pekala. Dikkat ettiyseniz yukarıdaki uzunlukla aynı olmadı mı? XK artı YK artı X artı Y. Yani bakın çevre ADE üçgenin çevresiyle aynı oldu bulduğumuz ifade. Bakın düzenleyelim o zaman burayı. BC uzunluğu küçüktür. Burayı X parantezine, K parantezine aldığım zaman bunu düzenlemiş şekilde yazabiliyoruz. Ne olacaktı burası? X artı Y çarpı K artı 1. Pekala, bu uzunluk neye eşitti? 20'ye eşitti. BC uzunluğu küçüktür 20. Yani BC uzunluğu 20 santimetreden ne olacak? Küçük olacak. O halde olmalı. Pekala, BC'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri ne olur? BC uzunluğunun maksimum değeri, yani en büyük değeri arkadaşlar 19 santimetre olur.